Soluduğumuz hava, okyanuslar ve kayalar tamamen ya doğrudan canlı varlıkların ürünleridir ya da onların varlıklarıyla büyük ölçüde değişmişlerdir. Hem bu volkanlardan gelen lavlardan oluşan kayalar için bile geçerlidir. Aslında canlı varlıklar salt fizik ve kimya ders kitaplarının belirlediği ölü bir dünyaya uyum sağlamakla kalmıyorlar. Atalarının soluğu, kemikleri, kanı olan ve artık kendilerinin devam ettirdikleri bir dünya ile birlikte yaşıyorlar. Işığa kavuşman için karanlığa meydan okuman gerekir. Gaia mitolojide toprak tanrıçasıdır ya da toprak ana, ana tanrıça ya da doğa diyebiliriz. Bir tanrıdan çok kozmik bir varlıktır. Bütün tanrıların ve titanların soylarının çıktığı en eski ve ilk tanrıça olarak geçer. Mitolojide kocasız, yani kimseyle birleşmeden Uranüs'ü doğurmuştur. Yani gökyüzünü, ölümsüzlerin diyarını doğurmuştur. Göğe kendisini de içine alsın, kaplasın diye kendi büyüklüğünü verir. Gaia, bütün öğelerin kaynağında bulunan ana ilkedir. Gaia, kendi kendine doğurma prensibine göre göğü, dağları ve denizi yaratır. Eski Yunanlılar, yeryüzünün yepyeni olduğu, daha kesin biçimini almadığı döneme kaos adını takmışlardı. Kaos kelimesi büyük bir karmaşayı anlatmak için kullanılır ve eski Yunanlılar da yeryüzünün ilk halini bir karmaşa, karışıklık olarak görüyorlardı. Efsanevi tanrılar işte bu el değmemiş karmaşık toprağa bir düzen getiriyorlardı. Önce kaos vardı, hiçbir şekil almamış karanlık ve boşluğu içeriyordu. Daha sonra kaostan her şeyin dayanağı olan Gaia çıktı. Daha sonra her şeyi birbirine çeken, birleştiren ve çoğaltan Eros çıktı. Bunun ardından Erebos, yani karanlık, üst tabakanın ışığı Aither ve yeryüzünün ışığı olan Hemera çıktı. Kaos'tan sonra ortaya çıkan Gaia ilk önce gökyüzü Uranüs'ü, daha sonra ahenkli dalgaları bulunan Pontos'u, yani denizi kendisinden çıkartır. Su yeniden doğuşun sembolüdür. Uranüs'le birleşerek altısı dişi, altısı erkek olmak üzere 12 titanı doğurur. Okeanos, Koios, Krios, Hyperion, Aipetos, Kronos, Theia, Rheia, Mnemosyne, Phoebe, Tetis, Themis. Bilindiği gibi kutsal gökle kutsal yerin birleşmesinden kutsal evlatlar oluşur. Uranos gök tanrı olarak Gaia ile yaptığı evlilik de evrenin yönetimini ele alır. Daha sonra Uranos kendi öz oğlu Kronos tarafından hadım edilir ve sembolik olarak yeryüzü ve gökyüzü birbirinden ayrılır. Uranos gibi Kronos da oğullarını yok etmek ister. Gaia, Uranos'un devrilmesini sağladığı gibi tahta çıkardığı oğlu Kronos'un da Zeus tarafından devrilmesini sağlar. Her ikisi de yönetime gelince zorbalaştıkları için devrilmişlerdir.
Gaia son olarak Tartaros'la birlikte Tayfun'u doğurur. Gaia ve Gaia Yunan mitolojisinde yeryüzünü simgeleyen arzın cisimleşmiş hali olan tanrıçadır. Diğer tanrıların kendisinden türediği düşünülmüştür. Zamanla Gaia'nın mitosta yeri ve önemi değişmiş, kozmik nitelikteki ana toprak, dinde daha belirli birer tanrıça olarak görülen bir yandan Demeter, öte yandan Kibele gibi toprak ve bereket tanrıçalarına yer vermiştir. Gaia böylece daha kişisel ve insansal tanrıçalarla ya birleşmiş ya da kozmik öğe olarak felsefe alanına girmiştir. Çağlar boyu dogma, biat ve taassubun bilgi, liyakat, akıl ve hikmetle mücadelesi süregelmiştir. Eril gücün ve kaba kuvvetin yerini eninde sonunda dişil şefkat ve güzellik alır. Egemen olan karanlık aydınlıkla tamamlanır. Nizam dengeyle sağlanır ve Gaia her daim yine ve yeniden doğar. Denildiği gibi dünyayı daha iyi yapmayan insan, insan değildir. Kaynakla, bütünle aranıza kimseyi sokmayın. İnsan yapımı hiçbir mabet içine kutsallığı sığdıramaz. Bilgi hayattır.